Alevli Kırmızı Dağlar'daki zorlu cesaret sınavını başarıyla geçen Şirinler, kırmızı kristali yanlarına alarak yeni hedeflerine doğru yola çıktılar. Zümrüt Orman. Bu orman efsanelere göre dünyanın en gür bitkilerine, konuşan ağaçlara ve dans eden yapraklara sahipti. Aynı zamanda yeşil dostluk kristali burada saklıydı. Fakat Zümrüt Orman tek bir kural üzerine kuruluydu. Orada sadece gerçek dostlar ilerleyebilirdi. Yolculuk biraz daha serindi bu sefer. Ağaç gövdeleri o kadar büyüktü ki bir ağacın içine on şirin evi sığardı. Kuş sesleri, ırmak şırıltıları ormana müzik gibi bir hava katıyordu. Şirin Baba haritayı inceledi. Kristal ormanın kalbindeki birlik göletinin altında saklı. Ama oraya ulaşmak için kalpten kalbe giden dostluk yolunu bulmamız gerek. Yürürken ormanın içinde aniden yollar ayrıldı. Her yol farklı renkte yapraklarla kaplıydı. Şirinler hangi yoldan gideceklerini tartışmaya başladılar. Şakacı Şirin pembe yolu seçti çünkü pembe eğlencelidir dedi. Gözlüklü Şirin mantıklı bir analiz yaptı ve yeşil yolu önerdi. Şirine ise kalbini dinleyip mor yola yöneldi. Ama bu bir tuzaktı. Çünkü dostluk yolu sadece birlikte yürüyenler için açılıyordu. Ayrı yollara giden şirinler bir anda sisler arasında kayboldular ve birbirlerini göremez oldular. Şirin Baba bir ağacın gövdesine oturup yüksek sesle konuştu. Dostluk ayrılmak değil, birlikte kalmak demektir. Eğer birbirimizi bulamazsak ilerleyemeyiz. Bu sözleri duyan şirinler hemen geri döndüler. Tek tek aynı noktada buluştular ve bu kez tek yürek olup ortadaki toprak yola adım attılar. O an sis dağıldı ve parlak yapraklarla kaplı gerçek dostluk yolu belirdi. Yürürken birden ağaçlardan biri konuşmaya başladı. Gerçek dostluk sadece birlikte yürümek değil, birbirinin eksiklerini tamamlamaktır. Bu sözlerin ardından şirinler dostluğu sınayan üç görevi tamamladılar. Birinci görev, kırık köprü. Güçlü şirin taşları taşıdı, şirine ipleri bağladı, gözlüklü şirin yönlendirme yaptı. Ekip olarak köprüyü onardılar. İkinci kaybolmuş tohumlar. Şirinler bir orman canlısının kaybettiği dostluk çiçeği tohumlarını birlikte arayıp buldular. Üçüncü sessiz anlaşma, konuşmadan anlaşmaları gereken bir labirenti geçtiler. Sadece mimiklerle, el işaretleriyle ilerlediler. Tüm görevler tamamlandığında orman içindeki ağaçlar dans etmeye başladı. Yapraklar havaya karıştı, toprak hafifçe titredi. Birlik göleti ortaya çıktı. Suyun içinden muhteşem yeşil parıltılı bir kristal yükseldi. Tam şirine kristale uzanmışken suyun içinde yankılanan bir ses duyuldu. Dostluk tek başına olmaz. Kalpler bir araya gelmeden kristal alınamaz. Şirinler ellerini birleştirerek birlikte kristale uzandılar. Ve işte o an yeşil dostluk kristali onların olmuştu. Sevinçle kristali kutuya yerleştirdiler. Fakat şakacı Şirin bir anda durdu. Bir sorun var. Bizi biri izliyor.
Ağaçların tepesinde bir silüet belirdi. Bu Azman'dı. Gargamel ormandaki büyüyü kullanamıyordu ama Azman gizlice şirinlerin izini sürmüştü. Şirin Baba endişeyle söylendi. Zaman daralıyor, Gargamel her kristalin peşinde. Bir sonraki durağımız Altın Kumlar Diyarı. Orada bizi neşeyle ilgili bir sınav bekliyor. Ve böylece Şirinler bir sonraki kristalin peşine düştü. Bu defa aradıkları şey neşe kristaliydi. Dördüncü bölümde görüşmek üzere.